Öncelikle size bir şey göstereyim. Bir çocuğa ilk yapmanız gereken şey nedir? Ee, senden ricam şurada, şurada dur. Sen şu ucu alsana Nur. Şöyle tut. Heh. Şuraya kadar gitsene şuraya. Şuraya.
Hocam ama
Köşe. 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 Evet, çok güzel. Şimdi bak. Bir çocuk hayata geldiği zaman bir sınır çekmezseniz çocuk her yere gitmeye çalışır. Her yere. İşte ödül ve ceza, sınırlar, yasaklar bu işe yarar.
hocam gitsin ki her yere yürüsün.
Ondan sonra ne olacak? Şurası uçurum. Sen nasıl kontrol edeceksin orada? Biz çocuklara belirli hatlar çekeriz.
Özgürlüğü kısıtlanmıyor mu peki böyle?
Hayır, bu özgürleştiriyor. O bir türlü ne olacak? Tut şunu. Şimdi Nur, ver ben tutayım. Sen bebek ol. Bebek gibisin. Bak şimdi.
<laughs> Bebek ol. Bebek.
Dur. Bebek ol. Şöyle. Şuraya doğru hafifçe yürü yavaş yavaş.
Stüdyoyu geziyoruz.
Tamam. Sen de e, anne olarak heyecanlan, kaygılan, aman aman dur dur böyle yani tehlikeli bir yere doğru giden özgür bir bebek, onun kaygı bozukluğu yaşayan annesi bak.
Heh. Tamam. Tamam. Ay dur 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 yavaş gel dur dur.
Öyle mi? Bu nasıl ya? Bu nasıl ay durdurdu?
<laughs>
Sanatçı ay durdurur ya.
Nasıl hocam?
Ya normal gerçek anne gibi beni te beni telefonla aradığında nasıl kaygılı kaygılı?
Hocam ne bileyim oyuncu muyum ben?
Öyle konuşsana şu an.
Tamam peki.
Hadi.
Tamam.
Ay dur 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 derken ama.
Kızım gidiyor mesela.
Ha.
Dur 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 dur. Böyle.
Ha ha.
<laughs>
Anladın mı? Şimdi bu çocuk özgür mü? Değil. Yine karıştı. Sen özgür müsün? Değil. İkisi de hasta oluyor. Çocuk ona dur buna dur.
Peki.
Peki. Nur sen şurada tut. Dur. Orada tut. Şu ucu bana ver. Çocuğa bir tane hat çektik biz. Sınır. Buralara gelemezsin diye evin kurallarını belirledik. Bak.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ödül ve ceza.
Bunu sözle mi yapacağız? Öyle böyle yoksa gerçekten böyle hat mı çekeceğiz?
Davranış, tavır, davranış, tavır ve sözlerle. Şimdi göstereceğim yöntemlerini. Bak. Şu anda sen sınırlara dikkat ederek gitmeye çalış. Şu an kim özgür mü bebek? Özgür. Niye? Belirlenmiş alanda her şeyi yapabiliyor. Özgürlük nedir biliyor musun? Zarar vermeyecek alanlar içerisinde istediğini yapabilmek demektir. Nur'la biz özgür müyüz sizce? Değiliz. Niye? Burada bize şurada dur diyorlar. Başka yerde duramazsın diyorlar. Özgürlük ne biliyor musun?
Ama hocam biz büyüğüz, onlar çocuk.
İşte çocukta da öyle. Her şey çocuk için tehlike yok mu sizce? Çocuk için büyük tehlike.
Peki sınır belirleyeceğiz.
Heh, sınır ödül ve ceza ile belirlenir. Yani çocuk e, kaygılanıyor olması lazım bu şeylerde.
Tamam.
Şimdi e, şeyde dursun. Bu e, Diana e, Baumrind'in yaptığı çalışmada ebeveynlik stilleri dört çeşit dedik. Bunu neye göre analiz etmiş kadın? Disiplin anlayışı, çocuğa bakma biçimi, iletişim tarzı ve olgunluğa dair beklentiler diye ayırmış. Birinci tip ebeveynliği söylüyorum. Bakalım siz bunlardan biri misiniz? Otoriter ebeveynlik.
Otoriter ebeveynlik ne demek biliyor musun? Dediğim dedik, açıklama yapmadan çabuk bunu yap, şunu yap, şunu yap. Bundan sonra böyle. Sen şimdi çocuğuna otoriter bir ebeveyn ol, tamam mı?
Hı hı.
De ki bundan sonra odanı toplayacaksın. Ondan sonra dersin düzgün çalışacaksın, beni sinir etmeyeceksin. Artık açıklama yok. Bu kadar söylüyorum falan diye.
Tamam.
Ahkam kesen böyle şey tavrı lazım bize. Otoriter ebeveyn, keskin.
Keskin bir tavır.
Şimdi bunu bir göster bize.
Merve bundan sonra odanı topluyorsun. Dersini saatinde çalışıyorsun. Ders çalışmadan odadan dışarı çıkmıyorsun. Hiçbir açıklama yapmıyorum sana.
Arkadaşlarına da gidemezsin.
O zaten en baş kural. <laughs>
Arkadaşlarına da gidemezsin.
Evet, arkadaşlara da kesinlikle ve kesinlikle gidemiyorsun.
Bu çocuk ne olur? Böyle bir otoriter ebeveynlik. Ee, biz biliyoruz böyle kişiler, bunu yapanlar. Ne olur sizce?
Başarılı mı olur?
Yok. Başarılı ama kişiliği gelişememiş bir çocuk olur. Başarılı olabilir kurallara çok uyduğu için ama e, kendi iradesini koyamadığı için muhtemelen mutsuz bir evlilik yapacak.
E hocam hem kural koyun diyorsunuz.
Ben koyun diyorum ama kuralı adamın kafasına böyle koyun demiyorum ki.
Vura vura.
Kuralı böyle koyulmaz kural. Kural koyun diyorum ben size. Kafasına kural koyun demiyorum.
Peki eğer biz böyleysek başarılı bir ebeveyn değiliz.
Bak böyle çocuğun nasıl tepkisi olur? Bu çocuk özgüvensiz, yapamayan, içe kapanık bir çocuk olma ihtimali yüksek. Bilimsel araştırmalar onu gösteriyor. Bir içe kapanık olur musun? İçe kapanık, böyle özgüveni düşük. Hadi kızım şuraya gidelim de sen de yani anne böyle tam da kelimeleri çıkamayan, içe kapanık, özgüvensiz, sönük çocuk.
Tamam.
Hocam hadi kızım şuraya gidelim değil de ben size söyleyeyim mesela.
Sen bir de aşağıla.
Kızım niye bizim yanımızda oturuyorsun? Arkadaşların yanına gitsene. Bak orada çocuklar var. Git orada onlarla oyna.
Git şimdi gitmesem sonra gideyim.
Niye çocuğum?
Yok ben senin yanında oturacağım.
Ay sen hep böylesin ya. Hep bu böyle biliyor musun? Hep böyle bu.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Kafasına geçiririz.
Aşağıla, aşağıla Nur. Sen zaten evet, babasının, babanın...
Aşağılayayım. Sen zaten hep böylesin. Kime benziyorsun? Babana mı benziyorsun? Ne bileyim. Ben öyle değilim mesela. Ben açık kadınım.
He?
Hemen e, arkadaşlarımla iletişim kurarım.
Gördün mü?
Bu kime benzedi bilmiyorum yani. Gözün çıkmasın senin.
Çok güzel oldu. On numara Nur. Tam aşağıladın, hakkını verdin. Artık daha insan içine çıkamaz bu. Mantık bu.
Aslında ben onu aşağılamak için yapmıyorum. Onu cesaretlendirmeye çalışıyorum.
Bravo. Bu da ne biliyor musun?
Teşvik. Yani fiştik veriyorum ki <laughs> belki şey yapar diye.
Otoriter. Otoriter. Bravo. Şahane bir şey söyledin Nur. Otoriter ebeveyn çocuğuna zarar verme niyetiyle yapmaz bunu.
Değil.
Ne diye yapar? Otoriter baba göstereyim mi size? Bundan sonra arkadaşına doğru düzgün böyle... Habire arkadaş arkadaşı yeter. Otur adam gibi dersini çalış ya. Sizden mi uğraşacağım? Akşam akşam geldim. Allah Allah. Yürü git karşımda gör.
Aşam aşam. <laughs>
Karşımda bir hala konuşuyor, el ayak hareketi yapıyor falan. Bir de kız çocuğu olacaksın. Biz sizin yaşınızdayken neler yapıyorduk. Yürü git odana odana. Allah Allah.
Yani bu yanlış diyorsunuz hocam.
Tabii. Böyle suratlar, bir çocuktan rahatsız olma, bir aşağılama. Aynı anan gibisin.
Böyle.
Hadi oradan aynı sana benziyor.
Gördün mü? Otoriteler çakışıp çocuğu araya alıp ikisi beraber çakışıp çocuğu ezerler.
Çakıştırıyoruz.
Mantığı anladık mı? Otoriter ebeveynlik çocuğu bitirir.
Eğer böyleysek acil değişmemiz gerekiyor.
Tabii değişmemiz gerek.
Peki ikincisi hocam,
Göstereceğim nasıl. İkinci ebeveyn stili izin verici ebeveyn.
her şeye izin veriyorum.
Evet. Tabii yavru. Ne demek olur mu? Çocuk mutlu olsun. Çocuğun istediği olsun. Bir de yasak koyacağı zaman yalvararak yapıyor. Hadi yavrucuğum bunu yapmayan ne olur gibi.
Evet.
Şimdi bir e, öncelikle bir sen anne de akşam gece on ikiye kadar kızlarla takılacağız. Bana izin verir misin ne olursun falan filan. Böyle bir ne olursunu da yayarak şımarıkça gibi ver. Senden de ricam ama kızım bilmem ezil büzül izni ver. Ezil büzül izni ver.
Tamam.
Hadi yap bakalım.
Anneciğim, akşam on ikiye kadar arkadaşlarımla dışarı çıkabilir miyim?
Canım.
Lütfen ne olur, ne olur.
Akşam. Ama canım kızım benim, ama ne olur dersini yap önce.
Hadi.
Bak yalvarıyorum, dersini yap.
Tamam, yaparım. İzin verdin mi?
Dur bak Allah aşkına ne olur. Önce sen dersini yap, dersini yap. Git arkadaşlarına ama önce dersini yap. Kurban olayım ne olursun. Hadi beni üzme, kimseye rezil etme beni.
Tamam.
Sonra bu kız ne yapıyor biliyor musun? on ikide ama on ikide gel muhakkak de. on ikide gel de.
Hı hı. on ikide mutlaka gel tamam. Bak ben babanı oyalayacağım.
Bak izin verdi.
Baba da oyalanır.
Sonra ne oldu? Babayı da e, şey yaptı, ayarladı.
<laughs> Kafa kola aldım.
Saat on ikiyi geçer, saat iki olur. Sonra arar der ki anne öyle oldu böyle oldu falan. Bu çocuğun işte e, anne <laughs> ya Nur git ya.
Nasıl oldu hocam?
Şimdi ne olur biliyor musun? Çocuğun şahsiyeti tamamen bozulur. Niye? Artık her istediğini böyle hı yaparak alan bir çocuğa dönüşür. Kural ve sınırı yoktur. Kesinlikle doğru düzgün ders çalışamaz. İzin verici annelerin, aşırı izin verici, koruyucu, kollayıcı annelerin şeyi budur. Burada en kötü şey nedir biliyor musun? Eğer baba kuralcı bir babaysa otoriter, anne izin verici ise burada kötü bir tablo çıkar ortaya. Niye? Şimdi sen anneden izin iste.
Hı hı.
Annen de bana desin e, arkadaşıyla ders çalışacak, yalan söyle ama.
Hı, tamam.
Sendeki anne arkadaşlarımla eğleneceğim, sen de bana yalan söyleyerek izin iste.
Hı. Tamam.
Anneciğim akşam kızlarla eğlenmeye gideceğiz. on ikiyi geçmez, vallahi gelirim.
Tamam.
Tamam.
Halledeceğim.
Tamam.
Ve bizim kız gidecekmiş. E, arkadaşlara dersi var. E, hoca şey ver.
Ya bu saatte ne dersi ya?
Ödev, ödev.
Ya hep senin yüzünden oluyor bu çocuk böyle ya.
Aniden vermiş ödevi.
Hep senin yüzünden ya.
Aniden vermiş ödevi ya. Ne yapsın kız?
Arkadaş hep senin yüzünden oluyor bu çocuk. Şımartıyorsun.
Ödev yapacak, ödev.
Yasak.
Ödev yapıp gelecek hemen.
Böyle de oluyor. Bu da bu kızın moduna giriyor kocasına karşı.
<laughs>
He, ha. O da giriyor. Olur mu şey yapacağız. Çeşitli rüşvetler sunuyor o da. Bu izin karşılığında.
Ne rüşveti hocam?
Neyse işte. Şimdi bak mantık şu.
Bu kızın şahsiyeti iyice bozuluyor. Çünkü kız ne görüyor biliyor musun? Disiplin, kural koymayı şey dönüyor.
Yalan söylemekten geçtiğini.
Tabii. Bunun tam tersini yapalım. Çok yaygın bir örnek. Anneler, izin verici anneler var ama daha çok istatistiki olarak izin verici olanlar babalar.
Babalar mı?
Kız çocuklarının babaları.
Hele kız çocuklarıysa doğru söylüyorsunuz.
Mesela bak. Şimdi sen annene git. Sen dedi ki hayır bu saatte olmaz. Kesinlikle müsaade etmem.
Ben otoriter anne.
Böyle bir şey yok. Ben de e, çocuğun karakterini bozan babayım. Ama sevgiyle bozacağım bak karakterini. Severek bozacağım. Anneye git izin iste, sen verme. Sonra bana gel.
Anne arkadaşlarla akşam dışarı çıkabilir miyiz? on iki geçmez hemen geleceğim lütfen.
Bu saatte. Sen çıldırdın mı?
Evet ne olur.
Kesinlikle yok. Çık çık yıkıl gözümden.
Ya baba bir şey söyle ya.
Hayır.
Hı. Kızım annen ne diyorsa o, ısrar et.
Babacığım ne olur çıkayım.
Öyle değil, babişko.
Babişko ne olursun babişko.
Hı. Heh. Şimdi bak böyle dedin ya. Babişko işte e, bir şey böyle bir de
Tatlışko.
Gerçekten hemen geleceğiz.
tatlışko damardan giriyor ya.
Abi bir dakika, Merve kendin gibi olsana, babasına böyle yapıyor.
Yani
Benim yanımda arıyor. Babişko ne olur babişko.
yap bir samimi ya.
Babişko lütfen bugün dışarı çıkayım. Ne olur ne olur ya hemen geleceğim.
Şimdi bak böyle dedi. Ben burada dağıldım ya. Arkadaş bak şimdi. Bu kız istiyor ya. Şey yapalım biz. Tamam tamam hadi anne ses çıkartma.
Hayır hayır hayır.
Gerçekten.
Hayır hayır ya.
Hadi hadi hadi.
Sen sorumluluğu sen alıyorsun o zaman.
Burada ne oluyor?
Sorumluluğu.
Alıyorum alıyorum ne olursa kızım. Yeter ki kızım.
Bu evde benim sözüm
Benim babam bir
Kızım.
geçmiyor ki zaten.
tane.
Heh. Şimdi burada ne oldu biliyor musun? Kötü anne, iyi baba sendromu oldu. Bu neye yol açar biliyor musun? Çocuk annesine saygı duymamaya başlar, dışlar. Anneyi dışlar. Burada korkunç bir tablo çıktı ortaya şimdi.
Hı hı.
Anlatabildim mi? O yüzden izin verici anne veya baba çok zararlıdır. En zararlı. Bir de bunun dede.
Yani o ortak fikirde buluşmak lazım.
Tabii bak burada yanlış bile olsa, haksız bile olsa anne izin vermiyorsa baba ona uysun. Sonradan tartışsın.
Ya da baba izin vermiyorsa anne ona uysun.
Ço- tabii anne uysun. Çocuğu devreden çıkartın, odasına gitsin yatsın. Sonra siz kavga edin. Ama çocuğun yanında asla bak. Çocuk yüzünden çocuğun yanında yaparsanız bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey var. Kişilik bölünmeye başlar, ayrılır böyle. Sonra borderline kişilik bozukluğu olma ihtimali artar.
Ne demek hocam borderline?
Duygularını kontrol edemeyen, dürtülerini kontrol edemeyen insan tipleri.
Hmm.
Çok ayrıntısı var da şimdi kabaca böyle söyleyeyim.
Peki. E,
Onun için bak Nur, burada önemli. Birisi diğerine uyacak, ses çıkarmayacak.
hı hı.
Üçüncü e, tip e, şey var, ilgisiz ebeveyn.
Kişilik. Her ikisi de mi? Anne baba da mı ilgisiz?
Birisinin ilgili olması diğerini bozmuyor. Mesela annenin ilgisizliği çocuğun şahsiyetini tamamen bozuyor. Sen önemli bir işinle uğraş. Sen de gel de ki anne de arkadaşlarımla bir video çektim bir bakar mısın de.
Tamam.
Sen tamam tamam baktım diye şey yaptır.
Tamam.
Sen gel.
Anne bugün kızlarla olay bir video çektik.
Hı. Dur bir dakika.
Kesin bakman lazım.
Dur.
Ya baksana bir.
Sen bak, baktım de geçiştir.
Ta, gördüm.
Ama bakmadın tam.
Gördüm ayol. <laughs> Sinirleniriz o anda.
Gördün mü? Hayır, gördün mü bak. Böyle annelerimiz çok. Bizim annelerimiz televizyon izlerken bunu yapıyorlar. Şey yapar. Sen kocana gelince, bunu yapılınca ne oluyor? Senin kocan eve geliyor, sen konuşurken kuman tamam hallederiz hadi bakalım sen çay getir diyor. Bu ağrına gidiyor. Çocuk için yüz kat daha yıkıcı. Çocuğun senden başka kimsesi yok ya. Bütün hayatı sensin. Sadece sana odaklıyken ve senden o duyguyu alamazken bu çocuk kime gitsin? Ondan sonra saçma sapan tipleri buluyor.
Ne yapmamız gerekir peki o anda? Bütün işimizi bırakıp.
Tabii. İşini bırakacaksın.
Burada ben önemli bir iş yapıyorum. O bir, bir video getiriyor.
Tabii.
Onu mu izleyeceğiz?
Tabii. Saçma sapan videosunu izleyip samimi yorum yapacaksın. Bizim için saçma sapan yok. Mesela bak saçma sapan bir şey söyleyeyim. Nur'un taktığı küpeler saçma sapan değil mi? Ne mantığı var? Çirkin anlamında söylemedim. Mantığı ne? Hayır hayır. Küpenin mantığı ne? Burada sallanan saçma bir şey. Kulağın zaten yeterince böyle duruyor. Bir de onu uzatıp böyle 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 hareket eden bir şeye ne gereği var? Saçma bir şey değil mi ya?
Hocam bu küpeye saçma diyorsanız ben hemen seyircilerimizden bu konuda destek istiyorum yani.
Şey ya ben küpeye saçma demiyorum. Ben küpe olgusuna saçma diyorum.
Dediniz.
Ama bir kadın diyorsa ki bunu beğendi, baktın ki hoş olmuş. Erkeklere dedim ki burada elli kere ağzına mı yapışır? Adama de ki vallahi güzel olmuş. Yakışmış o taşlar. Yalnız taşların bir birkaç tanesi az, diğerleri uzun, çok güzel olmuş. Altındaki demirle yani birisi bir böyle biraz ilgilensen.
Demir yalnız.
Neyse yani adı. Demir diyorum. Veya saçınla. Ha böyle böyle olmuş, ha şöyle şöyle olmuş, ha da şöyle gelmiş. Ne fark ediyor? Değil mi?
Hocam sizin için fark etmiyor, biz kadınlar için fark ediyor.
Ben onu diyorum. Senin için fark eden şey de kocan için fark ediyorsa buna mutlu kadın deniyor. Bir erkeklere en büyük tavsiyem ne? Arkadaş önemsizleştirme ya. Adam için önemliyse senin için de önemli olsun. Şimdi iyi arkadaş nedir? Ben mesela çok seven arkadaşlarım var. Ee, beraber çalıştığımız psikolog arkadaşlar da beni izliyordur. Ee, Belgin, Ece, Tuğçe, onlar da Betül. Ee, onlara da e, selam söylüyorum hepsine. <laughs> Saçma bir şey. Şimdi bak onlar e, söylerler yani beni sevdiğim. Bunun tek bir nedeni var. Samimiyetimle şunu yapmaya gayret ediyorum gerçekten. Bir adam bir şeye önem veriyorsa ben de önem veriyorum. Yani Nur'un bir sorunu varsa o soruna sen de önem ver ya. Yani mantıklı mantıksız ya bırak saçma salak şeylerle uğraşıyorsun arkadaş. Sen bunu yapma ya.
Yani diyorsunuz ki çocuğunuz saçma sapan bir şey getirebilir yanınıza.
Adam getirebilir.
Geldiğinde çalışıyorken bakayım kızım ne getirdin? Birlikte izleyelim.
Tabii. Ben sana kötü anne babanın tanımını yapayım, kendine not ver. Kötü anne baba ne biliyor musun? Çocuk eğer sırlarını size anlatmıyorsa siz kopuksunuz. Kötü anne babasınız çocuğun gözünde.
Bak, çocuğunuz size sırlarını anlatmıyorsa. Altını çiziyorum. Yok ödül yok, ceza yok mu? İnsanları gereksiz işlerle uğraştırıyorlar. Esas sır nerede biliyor musun? Çocuğunuzun sizle iyi olduğunu nasıl anlarsınız biliyor musun? Çocuğun gelip sana koluna giren anne olarak öyle değil böyle. Anne biliyor musun bir şey oldu. Anne bir şey oldu falan filan.
Anlat kızım.
Heh. Şunu yapsın. Anne cadaloz olur, bağırtkan olur. Hiç fark etmiyor. Şu varsa bu iyi bir anne. Öyle psikolojik laflarla.
İnşallah bütün evlatlarımız böyle olsun.
Tabii
Böyle,
İnşallah.
psikolojik laflarla.
böyle.
Burada alkış yapın ki şey olsun. <laughs> Ambiyans olsun.
Tamam.
Hayır, seyirci de kaptı gitti ha. Böyle şöyle bakıyor herkes. Hani keşke benim de olsa ben de alsam eve götürsem.
Hocam neden ama biliyor musunuz? Çünkü hepimizin istediği tablo bu, değil mi?
Evet.
Evladımız yanımızda, bütün derdini bize anlatıyor olsun.
Bunun nedeni ne? Evlat niye gelemez öyle yanına? Bir annenin yanına niye gelemez? Hiç düşündünüz mü ya? Bir düşünün yani. Niye gelemez? Dedim ya beynin ödül ceza şey.
Niye gelemiyor?
Çünkü sana anlattığında rahatlamıyor diye. Sen en çok kime bir şey anlatmaktan zevk alırsın?
En yakın arkadaşıma.
Evet. Niye?
E, beni dinliyor, e, yorum yapıyor, önemsiyor, beni değerli kılıyor.
Evet. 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 Seni rahatlatıyor. Anlattığın kişi seni aşağılayan biri ise gidip anlatabilir misin?
Mümkün değil.
Basit bir denemesini yapalım. Şimdi kadınlar bana hak verecek. Vallahi hocam süper doğru söylüyor diyecek. Eğitimli kadınlar daha çok diyecek bunu. Bak. Bir kadın süslendi, püslendi, giydi cicilerini, bicilerini, geldi kocasına. Dedi ki hayatım nasıl olmuş? Bir kadın sana nasıl olmuş diye soruyorsa ey erkek, ne diyordur aslında? Onayla, takdir et, bir güzel bir çift söyle. Çünkü emeğe saygı diye yürüyüş yapan adamlar karılarının emeklerine saygı göstermiyorlar. Yani sokaklarda emeğe saygı, emeğe saygı, işçilerin haklarını savunuyoruz. Böyle geziyorsun. Abi evde senin hanım da sana için bir gayret ediyor. Ona da bir emeğine saygı duy değil mi? Aslında. Kadına adam geldi, nasıl olmuş diye bir sor bana.
Tamam.
Biraz geri çekil. Ha, nasıl olmuş diye bir sor.
Hayatım nasıl olmuş küpelerim? Güzel mi? Yeni aldım daha.
İyi olmuş, iyi olmuş. İyi olmuş. Yemek hazır mı?
Görmedin hiç ya.
Yemek hazır mı? Baktım ya, baktım ya, gördüm, gördüm.
Bak.
Yemek hazır mı?
Ne renk küpem?
Küpen ne renk? Turuncu. Heh, ne oldu?
Görmemişsin işte.
Şimdi bak böyle bir muameleye maruz kalan bir kadın. Ne yapıyor ertesi gün? Yine mi küpe takıyor, yine mi güzelleşiyor? Hayır. Çoğu kadın niye evin içinde şey, heh, kahrediyor.
Baktık ki adamın umrunda değil. Biz de ne yapıyoruz? Hani diyorlar ya bizim için hep böyle aynı eşofmanlarla karşılıyor, gidiyorum geliyorum hep aynı.
Kahır psikolojisi. Neden? Eşim. Hı.
Çünkü sen dikkat etmiyorsun ki.
Evet.
Sen beni önemsemiyorsun ki.
Sen koskoca...
Sen televizyonda çıkan birine aa bu ne ne güzelmiş diyorsun.
Tamam Nur. Nur tamam.
Hırsın mı vardır diyorsun.
Kontrolden çıktı. Ne iştir Nur? Roma'yı hatırlatıyorum.
<laughs> Ya hocam.
Esenlikler, güzellikler diliyorum. Değil mi bak? Bak. Bak şimdi.
<laughs> Bak şuna iyi bak. Sen koskoca bir kadınsın. Koskoca. Gelmişin otuz üç yaşına.
Koskoca
Neyse. Ben koskoca bir adamım. Biz iki tane kocaman insan birbirimizden böyle etkileniyoruz da. Bu küçücük yavru gelmiş sana bir şey soruyor.
etkilenmez mi?
Sen de vurdum duymaz şekilde. Bizim annemizin önemli işleri neler? Şu an eskiden pirinç ayıklama vardı. Şu an o yok. Onun yerine Facebook ayıklama var. Twitter ayıklama var. Bir şey ayıklama var. Bizim annemiz eskiden, hatırla sen Nur, senin anneliğinle senin annenin anneliği arasındaki fark, senin annen pirinç ayıklıyordu. Ayıklarken yarım yamalak göz ucuyla bakıp seni önemsemeyerek konuşuyordu.
Doğru.
Aynı şeyi sen yapıyorsun. Önünde pirinç yok çünkü ayıklanmış pirinç satılıyor artık.
Facebook var.
Onun yerine Facebook'taki mesajları ayıklıyorsun. Mantık şu. Sen önem vermiyorsan ayna teorisi. O da sana önem vermez. Burayı iyi anladınız.
Peki.
Bu bizim için çok önemli.
Yani eğer bu tiplerden biriyseniz, anlattığımız tiplerden biriyseniz aslında siz iyi bir ebeveyn değilsiniz.
Tabii. Değilsiniz.
Dördüncüyü de söyleyelim.
Dördüncü, dördüncü aile tipi demokratik aile. Demokratik aile yasak koyan, ödül koyan, ceza koyan. Burada ödül ve cezada bir sır vereceğim şimdi size. Bu çok önemli. Bizim ödül ceza mantığında ödülle rüşveti ayıran şey ne? Biz bir şeyin ödül mü ceza, rüşvet mi olduğunu nasıl anlarız?
Nasıl anlarız? Mesela çocuğa nasıl ödül veririz? Genelde çocuğa verdiğimiz ödül şudur.
Çok güzel.
Kızım, canım yap bu dersini. İstediğin o telefon var ya, bundan iyi not al. Sana o telefonu söz veriyorum alacağım.
Peki bir dahaki, bir dahaki iyi dersinde ne alacaksın?
Ödül veriyorum. Bir şey almayacağım işte, bir tane alacağım.
Bitişiklik ilkesi. Beyin ondan onu birleştirdi. Bak.
Birleştirmesin hocam. Genel için her şeye ödül veriyorum yani. Bir ödül.
Tamam da o sen o senin için öyle. Çocuk için öyle değil ki. Çocuk onu öyle algılamaz. Mantık şu. Çocuğun beynine bir şeyi yerleştirmemiz lazım. Kural bir. Normal yapması gereken görevlere ödül vermeyin. Basit bir şey söyleyeceğim size. Piaget diye bir adam var. Çok meşhur çocuk e, ve ahlak konusunda, kişilik konusunda bir kuramcıdır. Çok meşhur. Biz çocukların eğer diyor her davranışını ödüllendirseydik çocuklar konuşmayı öğrenemezdi. Basit bir şey söyleyeceğim. Bir çocuk yemek yedi diye ona ödül verelim.
Evet.
Normal yemek yeme şeyi yapsana böyle. Hı hı. Yemek yiyormuş gibi, bir şey yiyormuş gibi. Bravo, bravo. Siz niye alkışlıyorsunuz ya? Siz niye alkışlıyorsunuz ya? <laughs> Hayır, refleks.
Ama hocam bu bizim en çok yaptığımız şey. Ailece halkı.
Refleks hayır.
Ama onlar bizim ailemiz.
Hayır. Onların bence beyniyle eller arasındaki iletişim kopmuş. Beyniyle beni izliyorlar.
Hayır hocam, onun hala...
Eller havaya...
Hocam onunla...
<laughs> Çok güzeller ya, çok güzeller.
Hoca koptu gitti.
Ya güzel.
Onunla alakası yok.
Ha.
Siz şimdi mesela bunu yapıyorsunuz ya. Anneanne, dede, babaanne, ebeveynler orada oturur. Anne baba alkışlar. Aynı zamanda onlar da alkışlarlar. Çocuk yemek yediği için.
Şimdi bu, şunu söyleyeceğim. Bebek, bir yaşındaki bebek bunu yapıyorsa bu güzel de. on sekiz yaşındaki bir kız yemek yedi diye alkışlıyorsa, çok duygulandım Merve, süper yemek yiyorsun. Bu kız obez olur.
Sağ olun hocam.
Hocam biz de on sekiz yaşındaki çocuğu alkışlamıyoruz ama yani.
Alkışlıyoruz. Ödül veriyoruz.
Hayır hocam.
Ona nasıl veriyoruz?
Nasıl veriyoruz?
Ders çalışınca aferin oğluma, bir işte şu telefonu aldık, bu bilmem neyi aldık, sen şu sınavı kazan, bunu aldık falan. Birincisi ödül yönetiminde çocuğun yapması gerekenleri normal yapmak zorunda olduğunu hissetmeli. Bak, zorunluluk alanı diye bir şey olmalı. Sizin de var ya. İkincisi, ödül sadece ve sadece marjinalitede verilir. Ne demek? Bu çocuk ders notuna çalıştı, derse çalıştı, yazılılara girdi, başarılı oldu diye ödül verilmez. Ödül ne zaman verilir? Bu çocuk sınıf birincisi olunca verilir.
Hmm.
Anlatabildim mi? Normal şeyleri ödüllendirirsen bunun adı rüşvettir.
Peki mesela yazılıdan çok iyi bir not aldı.
Hı.
Ödüllendirelim mi?
Evet ama nasıl ödül? İki tane ödül var. Bir psikolojik ödüller var. Bir de materyal ödüller var. Bir nesnesel ödüller var.
Hocam hiçbir çocuk psikolojik ödül istemez herhalde.
İster, ister. Hiç samimi olarak git. Senin eşin sana gelsin. Eşin demeyeyim de. Eşim var artık. <laughs> Rahat da sallayamıyoruz ki. Adam birden telefona. Alo. Kısa boylu. Sen sana söyleyeyim. Ne? Ne konuşuyorsun?
Hocam benim eşim hayatta öyle konuşmaz.
Lan! Biliyorum öyle değil. Ama şöyle bir şeye maruz kalmayayım diye de korkuyorum Nur'a ne desem diye.
Rica edeceğim.
Şimdi bak. Nur'un eşi Nur'un gözlerine bakarak dese ki, hayatım ben inan bana seni o kadar çok seviyorum ki hayatındaki her zaman beni yanında bulacaksın. Her zaman sana destek olacağım hissettirerek.
Hocam bu arada biz büyüğüz.
Çok iyisin.
O çok mutlu olur. O çocuğa bunu desek ne anlam ifade eder ki?
Çok acayip. Çocuğun da kendi cinsinden var. Aferin sana desen. Saçların gibi şu dersi de bu kadar güzel yaptın ya. Bravo sana desen.
Saçların gibi.
Sarılsan. Onun saçı güzelse saçıyla çok uğraşıyor. Her kişinin kendinde iyi gördüğü bir şey var mesela.
İyi bir özelliği değil mi?
Tabii ben mesela çok yakışıklı hissediyorum kendimi, öyleyim mesela. Bana iltifat eden hocam yakışıklılığınız gibi çok zekanız da maşallah dese aşırı böyle şey oluyorum.
Allah Allah.
Herkesin kendinde bir şey gördüğü bir noktası var.
<laughs> Özellikle gördü.
Onu bulacaksın, oraya bağlayacaksın.
Peki. Tamam.
Diyeceksin ki gözlerine bakarak, göz teması çok önemli. En az otuz saniye gözlerine bakacaksın, temas edeceksin, elini tutacaksın.
Yani şöyle mi hocam?
Öyle değil, öyle değil. Önce elini tut.
Böyle.
Heh, elini tut, gözlerine bak.
Sen de benim hayatımın ışığısın.
Sen benim hayatımın ışığısın.
Bir tanem de kafayı bastır yavaşça.
Bir tane. Canım.
Heh, prolaktin hormonunu salgıladın, tamamdır, kafaya çaktın.
Nereden salgı? Nasıl salgılıyoruz prolaktini?
Öptün, işte bu şekilde. Ama şiddetle bastırma, yavaş, nazik ol.
Biz böyle seviyoruz hocam. Biz böyle.
Nasıl seviyorsunuz ya siz? Kavgacı sevgiciler. Şimdi bak, bu ödüldür çocuğa. Ama bunu ne zaman yap biliyor musun çocuğa? Mutlu ol. Adam iyi not aldığında mutlu ol. Gerçekten mutlu ol.
Nasıl olacağım hocam mutlu?
Biz genelde nasıl iyi diyoruz? Bak mesela kamera, yo yo kamera bizi çeksin.
Aferin kızıma. Nereye gidiyorsunuz hocam?
Kamera bizi çeksin. Çekiyor mu bizi?
E zaten siz varsınız ekranda.
Yo yo bizi, hepimizi.
Ha, hepimizi.
Çekiyor mu hepimizi?
Çekiyor.
Kamera. Kızlar nasılsınız? Bu nasıl iyi? Ölü balık gibi iyi olunur mu? Bu nasıl iyilik hali? Bir adam nasıl iyi olmalı? Bak Nur'a sorayım. Nur nasılsın?
İyiyim hocam.
Gördün mü iyi? İyi. De, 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 de.
İyiyim hocam.
Anladın mı iyiliği? Bizdeki iyiyim hocam, hayırlı, şükür olsun. Vallahi şükür olsun ya kendim. <laughs> Ölmek üzere olan birisinin nefes almasından dolayı şükür etme hali. Bu nasıl bir yaklaşım ya?